Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneoyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle şeker pembesi bir yazma kullanacağım. Ee, en uygun ipimle de şöyle zürafalarını geçtim. Üzerinden yeşil ipimle şöyle bir ara oyası yaptım. Arada bir sekiz dokuz zürafa bıraktım. Şöyle çiçeğimizi yapacağımız kısmı ayarlayalım arkadaşlar. Daha sonra da yine ara oyamızdan kurarak devam edelim. İlk önce arkadaşlar buraya çiçeğimizi yapacağımız kısımda bir zemin oluşturacağız. Bir tane zürafa atlayıp diğer bir ikinci zürafama batarak burada bir tane şöyle geniş olacak şekilde arkadaşlar birazcık geniş bir yuva yapıyoruz. Dar olmasın arkadaşlar, dikkat edin bu kısımda. Dar olduğu zaman buraya yapraklarımız sığmayacak. O yüzden birazcık daha geniş olmasına dikkat edelim. Yaptığım yuvamın içerisine geri dönüyorum. İlk baştaki şöyle düğümüme yakın bir şekilde ipimi çekip burada düğümümü iyice kilitliyorum. Yuvamızın içerisine batarak bir tane şöyle küçük bir pırpırla başlayacağız. Şöyle model yazmam olduğu için diğer modellere de ipimi şöyle bir kurtarayım. Diğer modellerimize ipimiz hemen karışıyor. Şöyle küçük bir pırpırla başlıyorum. İçerisine batıyorum. İpimi şöyle yukarı doğru kilitliyorum. Tekrar yuvamın içerisine batıyorum ve bir sinek kanadı yapıyorum. Tekrar bu yaptığım sinek kanadımın arkadaşlar dalına tekrar batarak ipimi yine yukarı doğru aldım. Tekrar yuvamıza iniyorum. Geniş bir şekilde inmiyorum arkadaşlar. Şöyle normal küçük boyutlarda iniş yapıyorum. Tekrar ipimi yukarı doğru alıyorum. Şöyle üçüncü kez. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üçüncü düğümümüz. Tekrar yuvama iniyorum.
Ve dördüncü kez, son kez bir düğüm daha atalım. Ve yuvamıza dönelim. Yani burada arkadaşlar dört düğümlü bir sinek kanadı hazırlamış olalım. Şöyle bir tane yaprak oluşturdum. Bu yuvamın içerisine arkadaşlar iki adet daha bu şekilde toplamda üç tane yaprak olacak şekilde ayarlayalım. Her zaman şöyle küçük bir pırpırla başlayıp dört düğümle tamamlayalım. Ben üç tane yaprağımızı tamamlayayım. Sizler için tekrardan döneyim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bakın ben yuvamın içerisine üç tane yaprağımı yani sinek kanadımı hazırladım. Hemen devam edelim buradan arkadaşlar. Bir yanındaki şöyle yuva, e, zürafama batarak geçiş yapıyorum. Ve yine bakın ara boşluğumda dediğim gibi sekiz tane zürafa bırakmıştım. Yine aynı şekilde ara boşluğumuzu bırakalım. Ara zürafalarımız. Şöyle iki, dört, altı, yedi bir tane daha yapalım. Şöyle sekiz. Şimdi tekrar ara oyamızı kuralım. Ara oyamızı kurarken dokuzuncu zürafamızdan başlayalım. Şöyle dokuzuncu zürafamı yaptım. Zürafamın içerisine tekrar şöyle geri dönüyorum. Hemen yuvamın içerisine küçük bir pırpırla başlayarak bir tane sinek kanadı yapıyorum. Hemen yanına tekrar aynı işlemi tekrar ederek ikinci kez sinek kanadımı ekliyorum. Şöyle. Yanına geçiş yapıyorum. Yanındaki zürafama bir diğer zürafamıza geçiş yaptım. Şöyle ikinci zürafamızı da yapalım. İçerisine geri dönüyorum arkadaşlar şöyle. Ve pırpırımı yapıp içerisine geri dönüyorum. Ve burada arkadaşlar buradaki sinek kanadımın dalına batıp ipimi iğnemin üzerine alarak yukarı doğru çıkıyorum. Ve bu ara kısma batarak tekrardan iki adet sinek kanadı yapıyorum.
Ara oyamızı da bu şekilde tamamlamış olalım arkadaşlar. Yine isteyen arkadaşlarımız farklı ara oyaları da kullanabilirler. İlla ben böyle yaptım diye bu şekilde de yapmayabilirler. Elinizin yatkın olduğu bir ara oyası varsa arkadaşlar sürekli kullandığınız o ara oyasını da kullanabilirsiniz. Çünkü bu modele bütün ara oyalar gidebilir. Şöyle son sinek kanadımızı da yaptık. Burada zemin kısmımızı tamamlıyoruz ve diğer çiçeğimizi yani renkli ipimizi alarak ben sizlere tekrar döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle zemin kısmımızı tamamladık. Çiçeğimizin yapımına geçelim. Çiçeğimizi bu kısmımıza yapacağız arkadaşlar. Tam bu orta kısmına. Şimdi buradaki yeşil yaprağımı arkadaşlar şöyle parmağımla yazmama doğru şöyle yapıştırdım. Hemen diğer bir rengimle arkadaşlar renkli, yine yazmamın kendi rengine yakın bir renk. Burada arkadaşlar yeşil, bakın yeşil yap, e, yapraklarımızı yaptığımız zürafamızın içerisine batıyorum. Buraya ipimizi sabitleyelim. Hemen bakın bir diğer yine arada bir zürafamızı bırakıyoruz. Yeşil ipimizin olduğu kısma batarak şöyle bir tane yuva yapıyorum. Yuvamın içerisine tekrar batıp geri dönüyorum. Geri döndüğüm kısımda arkadaşlar baştaki düğümüme yakın olan kısım. Buraya dönüp şöyle düğümümü kilitliyorum. Hemen yuvamızın içerisine batarak küçük bir pırpırla başlayıp sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Uzun olmayacak şekilde arkadaşlar şöyle küçük küçük bir, şöyle iki, hepsi aynı boyutta ayarlayalım. Şöyle üç, Ağır model olsun, kolay olsun istiyorsanız arkadaşlar böyle modelleri tercih edebilirsiniz. Hem biraz ağır görünümde hem de kolay bir yapımı da kolay bir model. Şöyle dört, iki tane daha ekliyorum son olarak. Altıncı sinek kanadımız. Şöyle altı tane sinek kanadımı yaptım. Burada tekrar ipimizi kesebiliriz. Bir diğer rengim arkadaşlar şöyle tatlı mavi tonlarında bir ip kullanıyorum. Şu diğer ucunu alalım. Bakın bu şimdi arkadaşlar bu yaptığımız sinek kanatlarımızın içerisine ilk sinek kanadımın içine şöyle ipimi sabitledim. Buradaki sinek kanadımızın içerisine batıyorum. Şöyle küçük iki tane pırpır ekliyorum. Şöyle boyutlarını görün istiyorum. Diğer bir sinek kanadımıza şöyle geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Geçiş yaparken ne dar e, ne de buradaki bakın altılı e, sinek kanadımın formunu bozmadan direkt geçiş yapıyorum. Yani buradaki ara kadar bir ip çekiyorum. Tekrar yine aynı şekilde iki tane pırpır ekliyorum. Yine geçişimi yaptım. Pırpırlarımı ekliyorum.
Şöyle bakın bütün buradaki sinek kanatlarımın içerisine batarak iki adet pırpır ekliyorum ve başa kadar geliyorum arkadaşlar. Burada mavi ipimizle de işimiz bitti arkadaşlar. Burada da iplerimizi kesebiliriz. Evet arkadaşlar, şöyle mavi iplerimi de kestim. Diğer rengimle yine devam ediyorum. Yani yazmamızın kendi renginden olan rengimle. Hemen şöyle bakın. Burada mavi iki tane pırpırım var. Bakın arkadaşlar, şöyle ikisini iğneme alıyorum. Buraya ipimi şöyle bir sabitliyorum. Hemen bakın bu iki tane arkadaşlar pırpırımızın bu orta kısmından batarak üç tane pırpır yapacağız. Şöyle üç tane pırpır yaptım. Hemen yine geçiş yapacağız arkadaşlar. Diğer bir pırpırımızı yine ikisini birlikte alıyorum. Ve yine bakın modelimi kırmadan ipimle bir geçiş yaptım. Tekrardan bu ara kısmından batarak üç adet yine pırpırlarımı ekliyorum. Kızlar, model gerçekten güzel. Biraz ağır olsun ve kolay olsun. Böyle orta halli bir model. Ne çok ağır ne de böyle basit bir model. Tekrar yine iki tane pırpırımın aldım. Geçişimi yaptım. Ve yine üç tane pırpırımı ekliyorum. Diğer pırpırlarımızın hepsine de arkadaşlar aynı işlemi uygulayalım. Ve modelimizin son olarak pırpır daha ekleyeceğiz ve tamamlayacağız. Diğer pırpırlarımızın üzerine de batarak arkadaşlar aynı işlemleri uyguluyoruz. İlk önce buradaki pırpırımı aldım ve diğer bakın şöyle alıyorum. Tekrar göstereyim çünkü bu ara kısımda bir dönme oluşuyor. Bu da şık bir görünüm sağlıyor. O yüzden şöyle alıyorum. Bakın iğnemin üzerine ve hemen şöyle geçişimizi yapıp pırpırlarımızı ekliyoruz. Ben başa kadar geleyim arkadaşlar. Son bir işlemimiz kaldı. Onu da yapalım. Modelimizi tamamlayalım ve son görünümüne bakalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bitmek üzere. Son bir işlemimiz kaldı. O da arkadaşlar yine mavi rengimle buradaki bir tane kalan e, zürafamızın içerisine pırpır ekleyip modelimizi tamamlayalım. Şöyle bakın, buradaki çiçeğimi de yine arka tarafa alıyorum arkadaşlar. Ortadaki tek kalan zürafama batıyorum. Şöyle boş düğüm attık. Zürafamızın içerisine arkadaşlar şöyle orta boylu kızlar. Çok uzun da olmayacak. Çok kısa da durmasın. Şöyle elinizin ayarına göre ayarlayın. iki, şöyle üç. Ben buraya beş tane yapmak istiyorum. Yine sizler üçte dörtte bırakabilirsiniz. Ben şöyle alabildiğince dolu dolu beş tane yapmak istiyorum arkadaşlar zürafamızın içerisine. Burada iplerimi temizleyeyim ve modelimizin son görünümüne bakalım arkadaşlar. Şöyle çiçeğimizi düzeltip pırpırlarımızı da şöyle ayarlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir model. Hem dediğim gibi hem ağır görünümlü olsun hem de kolay olsun istiyorsanız böyle orta halli bir model arkadaşlar. Ne ağır ne de basit bir model. Bu tarz modeller arkadaşlar fiyat olarak yüz yirmi yüz on T L'den başlayabilir. Seyrekliğine, sıklığına, kullandığınız malzemelerinize göre tabii ki illa modeliniz fiyatı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlere nacizane ortalama bir fiyat veriyorum. Şöyle ben aslında sizler için şöyle diğer rengimle de yani şöyle iki türlü bir renk ayarladım. Tabii şöyle bir ılık ütü vurduğumuz zaman Modelimiz kendini toplar. Şöyle modeli mavi kısmı arkadaşlar. Bu da mavili bir şekilde ayarladım. Şöyle bir de pembeli olarak yaptım. Modelimiz oldukça tatlı, oldukça da güzel arkadaşlar. Ekran fotoğrafları da alabilirsiniz. Ee, Instagram adresimden de arkadaşlar yapmamı istediğiniz modelleriniz olursa bana ulaşabilirsiniz. Instagram'da paylaştığınız, yaptığınız modelleriniz de olursa beni etiketlemeyi unutmayın. Ben de sizlere destek olurum. Umarım modelimizi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Bu mavi tonum çok güzel bir ton arkadaşlar. Sizlere tavsiye edebilirim. Leylak polyester kullandım arkadaşlar iplerimi. Şöyle <clears throat> iki yüz doksan üç numaralı bir mavi ton arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Çok da güzel bir yapısı var. E, Keloğlan yapan, seven arkadaşlarımız bu ipi denemeliler. Gerçekten çok güzel. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.